Bir Fatiha okuyorsun zaten o namazın olmazsa olmazı. Ve kulü Allahu ahad merra. Bir de kulü Allah okuyorsun. Tek. Fakat şimdi diğer ilaveli rivayetlerde söyleyeyim de yapmışken bir şey daha camiyetli müjdelere nail olan. Ve yüsellimu fini aşra teslimat. On selam veriyor. Etedrûne mâ sevâbu. Bunun sevabı nedir bilir misiniz? Fe inne ruhel emîne Cibril alemeni bizalike. Cibril emin, ruh da adı var ya, Ruhul Emin Cibril bana bunu bildirdi. Kulna biz dedik Allah Resulü alem. Allah Resulü bilir, bize, bize Cibril bil, gelmiyor ki. Ne buyurdu? Hafizallahu teala. Allah o kişiyi muhafaza eder. Şimdi nerede? Fî nefsi, canı hakkında, sağlığı ve mali, malı hakkında. Herkesin kendine göre bir temellük ettiği şeyleri var. Zayi olmalarını istemiyorsun. Zarar zeval gelsin istemiyorsun. Arabam var, şuyum var, buyum var. Cep telefonum var. Neyse. Malı hakkında. Ve ehli, eşi hakkında. Ve veledi, çocukları hakkında. Çocuklar hakikaten bayağı bir sorun. Bu zamanda muhafazası her türlü bakımından. Çocukları hakkında. Allah ona bir sene koruma verir. Bir daha Recep'in ilk gecesine kadar. Ve ücîre min azâbil kabir. O sene arada ölürse kabir azabından da eman verilir. Kabir azabından kurtulur ve câze ale sırat kel berk bi gayri hisabin ve la azab. Hesap tabi tutulmadan, azap görmeden sırattan şimşek gibi geçer. Ne kaldı? Dünyada bütün malımız, mülkümüzü muhafaza, ahirette de kolaylık. Bu Recep'in ilk gecesinde bu namazı ulema e, kitaplarında zikretmiş.